Arkadaşlar merhaba. Biz Mustafa'yla zıplamalı bir oyun alanındayız. Arkadaşlar bakın Mustafa zıp zıp zıplıyor. Aşkım zıplasana. Uhu. Ay ben de zıplıyorum arkadaşlar. <laughs> Herkes zıplıyor. Ay <laughs> ay ay, ay imdat imdat. <laughs> Mustafa nasıl, eğlenceli mi aşkım? Arkadaşlar Mustafa zıp zıp hoplamayı çok sevdi. Burası çok eğlenceli bir yer. Siz de gelsenize. <laughs> Oley. Arkadaşlar ay düştük. Düştük arkadaşlar. Çok zevkli bir yer burası. Woohoo! Nasıl zıplıyor ama. Mustafa nasıl, eğlenceli mi aşkım? Aşkım eğleniyor muyuz? Kopuyor muyuz? <laughs> Arkadaşlar sizce Mustafa bu şeye binip üstüne kadar çıkabilir mi? Biraz zor. Yalnız arkadaşlar bunu ben bile yapamam. <laughs> Sizce Mustafa çıkar mı? Yok, vazgeçtik. Başka bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Aa, hedef şey arkadaşlar, buranın amacı şu yukarıda fıtı fıtı gezerken çat diye ortaya düşmek. Ama biz dans etmeyi tercih ediyoruz. Uhu, şarkı çok güzel değil mi? Mustafa şarkı güzel mi? Şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Aa bakın burada arkadaşlar. Tırmanma örümcek ağı var. Mustafa Spider-Man gibi örümcek ağını tırmanacak. Bakalım tırmanabilecek mi? Size tırmanabilir mi arkadaşlar? Açıkçası ben tırmanamazdım. Ne yapalım? Tırmanmadık. Başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? <laughs> Bunların etrafından mı dönüyoruz yoksa? Bence üstünden atlıyoruz Mustafa. Bunların üstünden atlasana. Vazgeçtik arkadaşlar. Biz etrafından döndük. Ama ben üstüne atlayacağım. Woohoo! Ben oynuyorum arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Hoppa! Buradayız şimdi. Tutmamı ister misin seni? Elimi tut. Arkadaşlar Mustafa tırmanıyor. Ay çok eğlenceli bir şey. Buradan kayacak mı acaba? Bakalım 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 bakalım. Ay ay ay. Oo, çok zevkli. Bakın arkadaşlar. Çok eğlenceli bir yer burası. Ben bu kadar eğlenceli olacağını düşünmedim ama gerçekten çok eğlenceliymiş. <laughs> Bakın hepsinden tek tek çıkıyoruz. Sonra kayacağız galiba oradan. Pş, aa, çok zevkli. <laughs> Aşkım burası neresi? Burası ne yapıyormuşuz? Bakayım bu ne? Aa, bu ne? Doktor bu ne? <laughs> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet. Aa, hedef alıyoruz. Dur bakayım, top koyayım mı içine? Bakayım oluyor mu? Top koyduk içine. Nasıl olacak? Nasıl olacak arkadaşlar? Ben bilmiyorum. <laughs> Böyleymiş arkadaşlar, ben de yeni keşfettim. <laughs> otuz puan aldık ama aşkım. Mustafa otuz puan aldık ama ha, bilmeden. <laughs> Çok zevkliydi bence. <laughs> Pop diye ses çıktı arkadaşlar. Hiç beklemiyordum, çok korktum. <laughs> Nerelere gidiyoruz Mustafa biz? Nerelere nerelere gidiyoruz? Arkadaşlar bakın çok eğlenceli. Oo, bakın burada kız var, ağaçlara tırmanmış. Ay bakın top atıyoruz arkadaşlar gene. Bas aşkım. <laughs> Ay ben çok korkuyorum arkadaşlar. <laughs> Mustafa burayı çok sevdi. Bir daha yapacak. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Topları topluyoruz. Ha. Evet. Pembe bir top bulduk. Oo. Neredeyiz Mustafa? Hayır aşkım oradan değil. Gel buradan. Oradan atıyoruz. Buradan gel buraya koyacaksın aşkım. Buraya koy. Topu koyacaksın aşkım, topu. Ha. Koy oraya topu. Aferin aşkıma. Aa, niye topu koymuyorsun oraya? Koy, fırlatalım. Gidiyor. Gidiyor. Oo, top fırladı, uçtu gitti. Uçtu gitti. Nerelere gitti ki? Nerelere gitti bu top? Nerelere gitti arkadaşlar? Nereye gitti Mustafa? Arkadaşlar top nerede? Uçtu gitti top. Çok uzaklara gitti. Aa, kayboldum. Mustafa neredesin? Arkadaşlar kaybolduk. <laughs> Bu buradayız. Hmm, çok eğlenceli. Arkadaşlar bu yeni bir şey. Bakın topu oradan koydum. Aa arkadaşlar bakın burada top uçuyor. <laughs> Buraya koydum topu. Buraya basınca top burada uçuyor arkadaşlar. Çok eğlenceli. Aa Mustafa görüyor musun? Top yukarıda uçuyor. Ay çok tatlı. Bak aşkım yukarıda. Burada aşkım burada. Mustafa bak burada. Kaldır kafanı. <laughs> Topu arıyor arkadaşlar Mustafa. Mustafa'm top yukarıda. <laughs> Bir tane daha top koyacak şimdi Mustafa arkadaşlar. Geliyor bir tane daha top. Woo! İki tane top. <laughs> Aha, bir tanesi düştü. Ay ay <laughs> hepsi düştü. <laughs> Ay çok eğlenceli. <laughs> Çok eğlenceliymiş burası. <laughs> Bir tane daha mı top? Ay fırlatmaya gidiyoruz. Fırlatma zamanı. <laughs> Hadi bakalım. Topları oradan koyduk ama neyse fark etmez. Her yerden koyabiliriz topları. Herhalde. Ay bu çok çok eğlenceli. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar.
Ha, koydun mu? Koyayım mı? Gel arkadan dolaşalım. Gel arkasından dolaşalım. Böyle dönelim. Gel buradan git. Gel gel böyle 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 aşkım. Ha, evet buradan. Ha. Koy şimdi, aferin. Fırlatma zamanı. Oo, çok uzağa gitti. İkinci bunu da dur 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 aşkım, dur aşkım, çevireyim ucunu. Ha. İkinciyi fırlatıyoruz. Woo! <laughs> Gitti, çok uzaklara gitti, uçtu gitti. <laughs> Bu neymiş arkadaşlar? Bas Mustafa, bas bas. Bakın top var gene orada. Bas aşkım, bastın mı? Gidiyor gidiyor top top top. Hadi hadi. Gidecek mi? Gitmesi gerekiyor. Bakın gitmesi lazım arkadaşlar. Hadi niye gitmiyorsun? Küçük daha mı küçük top koymalıyız acaba? Büyük mü geldi o top? Şunu koyalım Mustafa. Arkadaşlar şu küçük topu deneyeceğiz. Gel bunu koyalım. Hadi hadi. Hadi. Ay uçuyor. Aa, gitmiyor arkadaşlar. Burada böyle dönüyor. Halbuki yani şöyle olacağını düşünüyordum ben. Buradan herhalde gidiyordur. Böyle buraya geliyor. Buradan pış, buraya düşüyordur diye düşünüyordum ama topu almadı bir türlü. Neyse. Zamanı. Dövüş Mustafa. Dukş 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 dukş. <laughs> Ay bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben biraz bunda oynarım ya. <laughs> Ben de oynayacağım. Dikkat et Mustafa, sana çarpmasın. Dukş diyor. Aa! <laughs> Numaracı Ponçik çok tatlısın. Oo dövüş. Dukş. Aa, ı. <laughs> Ben de mi yapayım? Tamam ben de yapayım. Arkadaşlar ben de yapıyorum. Dukş. Aa, yuhu. Seni dukş dukş yaparım. Dukş dukş yaparım. Arkadaşlar Mustafa oradan, ben buradan. Dukş dukş yapıyoruz. Huu, Mustafa numaracı ha. Sen numaracı mısın? <laughs> Heh, bakın arkadaşlar böyle bir şey bulduk. Ben geçtim tabii az önce kendim koşturarak onu ön- önce bir gösterdim. O da benim gibi geçmeye çalışıyor şimdi. Arkadaşlar bakın bu burası aslında şey gibi. Arkadaşlar daha çok Survivor Parkı gibi böyle koşarak buraları yapıyorsunuz. Bakın şimdi mesela buraya geldik. Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Şimdi buralara fıtı fıtı zıtı zıtı yapacak. Hop tırmanmaca. <laughs> Hop en tepeye çıktık. Ne yapacak şimdi? Sizce ne yapacak Mustafa arkadaşlar? <laughs> <laughs> Uuu. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Acaba, acaba nerelere gidiyoruz? Nerelere, nerelere, nerelere? Buralara gidiyoruz. Bakın burası Spider-Man şeyi. Bunu yapabilirsin aşkım. Normal parklarda da var bundan. Ay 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 ponçik aşkım. Hadi bakalım yapar mısın sizce? Zor mu? Peki. Mustafa zor dedi arkadaşlar.